Değerli kardeşlerim, sevgili misafirlerimiz, bizlere ayrılan bu çok kıymetli dakikalara veda ederken sadece gerek yok hacı. Sadece şu beş sınıf insana beş özel çağrımızı yapmak istiyoruz. Bir, devletimizin en üst kademesinden devletimizin en alt kademesine kadar görev yapan tüm devlet büyüklerimize, sizler Allah'tan başka çareler aramaya devam ettiğiniz müddetçe çaresizlikten öteye geçemeyeceksiniz. Allah yeminini bozmayacaktır. İki, ülkemizin eğitimden sorumlu olan Milli Eğitim Bakanımıza, Sayın Bakanım, zaten batıl olan Batı medeniyetini kan ve gözyaşı üzerine inşa edilmiş Avrupa medeniyetini bu gençliğimize dayatmaya ısrar ettiğiniz müddetçe çaresizlik çukurundan çıkamayacaksınız. İmanlı nesiller söylemlerinize, imanlı nesiller projenize de veda edeceksiniz. Dört, evlatların yetişmesinde anne ve babadan daha etkili olan ülkemizin eğitim görevlileri, hocalarımız ve kıymetli öğretmenlerimiz. Acaba hiç tefekkür edebildik mi? Yetiştirmiş olduğumuz gençler gerçekten Allah'a mı yaklaşıyor, gerçekten Allah'la mı tanışıyor, yoksa imansız bir neslin yetişmesine biz mi vesile oluyoruz? Bunun hesabını veremeyiz kardeşlerim. Ve son olarak beş, halkımızı, devletimizi, milletimizi, bizleri oluşturan sevgili halkımız ve kıymetli misafirlerimiz. Bugün faraza devlet eliyle bütün okullar medrese yapılsa, bütün medreseler yeniden açılsa, hangimiz evladımızı medreselere gönderebiliriz? Hangimiz gözümüzü kırpmadan, kalbimizi oynatmadan evladımızı medreseye teslim edebiliriz? Okulların taştığı gibi medreselerde taşar mı? Okullara olan rağbet aynı şekilde medreselere de yapılır mı? Bir anne evladını okula hazırlarken yaşamış olduğu o heyecanı aynı şekilde medreseye gönderirken de yaşayabilir mi? Hepinizi tefekküre davet ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, bizler sizlerin bu heyecanı yaşadığına, medreseyi kalben sevdiğine şahitlik ediyoruz ve iman ediyoruz.